Bir de kendimiz para verip yalandan, dümenden, doğru mu kardeş? Yani dümenciler,
Ya şöyle söyleyeyim, Ç- Çağrı abiye ek olarak onu dinlendirirken.
dümenciler,
Şimdi hastanede yirmi dört yirmi beş Kasım saç kıl örneği verdiler ya arkadaşlar Yalova'da, biliyorsunuz. Kendi istekleriyle. İki gün öncesinde Koç Üniversitesi'nde daha öncesinde özel bir test yaptırmışlardı, hatırlıyor musunuz? Yani bu yasaklı maddeyle alakalı. Ondan sonra aynı üniversiteden bir özel bilirkişi mütalası çıkartıyorlar. Bu yasaldır. Herkes çıkartabilir her avukat. Ama sıkıntı şurada. İki gün öncesi o evde gündüz öğlen saatlerinde hoca geliyor bilirkişiyle birlikte.
dümenciler,
Şimdi evde kimin olması lazım normal şartlarda arkadaşlar? Duygu Bayar keşif yaptığı zaman kim vardı? Sultan ve Tuyan vardı. Diğerleri hariç evde bu ikisi vardı değil mi? Çünkü ne? Onlar evde olan iki kişi, bir de ölen kişi var. Peki sizce o gün o özel hazırlanan bilirkişi raporu, bilirkişi raporu evde, evde hesabı, Tek Bey sesiniz yankı yapıyor da mikrofon rica etsem.
Duygu, Meral, ben geliyorum sizde canım.
Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Arkadaşlar e, Adalet Bey de uyardı. Konuşmayanlar mikrofonu da kapatırsa çok güzel olur. Birbirimizi daha iyi anlarız.
İşin içine şaibe giriyor.
Tek yürek sesini kapatır mısın?
Şaibeyi neden anlayın? Şimdi bunu ben başkentte de verdiğim zaman Çağrı Bey'e, Ferdi Bey'e de aktardığım zaman Pınar B K ilk hocayı paylaşan YouTube'da kendisiydi. Hoca gidiyor, evde keşif yapıyor. Evde yanında normalde Sultan'ın ve Tuyan'ın olması lazım. Fotoğraflandırma ve analiz yaparken.
taklacılar.
Ama evde Sultan yok. Sultan Yalova'da. Gündüz kim var? Menajer Çiğdem Hanım, Tuyan Hanım, Avukat Merve Uçanok'ta. Şimdi söylüyorum.
iki bin dolar normal.
Sen bu raporu hazırlamışsın yasaklı madde üzerine, yani alkol ve antidepresan üzerine denge kaybı. E sen Sultan'ı burada en önemli ikinci kişi, en önemli ikinci bu keşifte ortaya koymuyorsun. Üçüncüsü, raporda sadece iki kişinin imzası var. Tuyan Ülkem Gülter, Avukat Merve Uçanok'tan. Nerede Sultan? O zaman Sultan'ı siz evden çıkardınız o gün.
iki bin dolarla. Yok, iki bin dolar şimdi. iki bin dolar verdiler hocam.
iki bin dolar da o zaman senin bu raporun kendini denetleyebilmesi için senin bu raporda Sultan'ın da olması lazım o evde. Kendilerini orada da ekart ettiler.
Yani orada ne demek istiyorlar biliyor musunuz? Biz bu raporu hazırladık. Bu olay denge, yani antidepresanla on beş gündür şarap tüketen Güllü Hanım'ın olası etkilerle birlikte denge kaybı sonucu düşme, sarsıntılar, sarsıntıların nedenleri, baş dönmeleri, baş dönmeleriyle birlikte tutunamamalar, tutunmamanın sonucunda düşme. Buraya şaibe girdi. Yani usul hatası girdi kanunen. Bunun bir geçerliliği yok.
Ya kelebek melebek de yok arkadaşlar. Bırakın o işleri ya.
Adalet Bey, konuyla ilgili araya giriyorum. Bir şey sorabilir miyim? Düşmeden önce Güllü Hanım'ın başından almış olduğu bir darbe olduğu iddia edildi. Doğru mudur?
Kim dedi abla ona? Kim dedi onu?
Yani televizyonlarda, programlarda veya yorumlarda bir yerde duymuştum. Hatta e, bu tişörtü, beyaz tişörtünde aslında yukarıda e, annesinin başında, ya başındaki oluşan darbeden dolayı aslında bir kan izi olduğu, aşağıya indiği zaman da annesinin üstüne, hani e, annesine sarılarak ya da annesinin üstüne tişörtünü bastırarak aslında aşağıda o hani o e, esnada kan izi olduğu e, vibe vermeye çalışılmış gibi bir şey e, duymuştum ben.
Meral, Meral abla.
Doğru mu peki bu?
Meral abla, Meral abla sana bir şey söyleyeyim mi? Bak biz kendi yayınımızda da dostlarımızın gittiği yayınlarda da diyoruz ki biz bildiklerimizi anlatıyoruz.
Buyurun Çağrı Bey.
Eğer bizim söylediklerimizin üstesinde bir şey varsa ya biz olayı bilmiyoruz ya da olaya tanık değiliz. Şimdi kafaya almış olduğu bir darbe yok. Bir defa onu bir kesin bilin. Kafaya aldığı bir darbe yok. Bu adli tıpta da çıkmadı. Yok yani böyle bir şey yok. Birileri çıktı dedi ki yok içeride dövmüşler bu. Ya yok abi yok. Kadın pencerenin kenarına kelebek mi böcek mi diyerek çekiliyor. Orada bir hamle yapılıyor, atılıyor. Bu olayı görmeyen de yok.
Peki başkent kimi ifşa etti acaba?
Kimi ifşa etti evet.
Size bir işaret verdi, hiç onun üstüne düşmüyorsunuz aslında, biliyor musunuz? Bak, sigara izmaritinden bahsetti arkadaşlar.
Söyle gitsin ya. Heh. Kimin bu? D N A'sı yapılacak.
Bir erkeğe ait olduğu söylenmiş galiba.
Ya şimdi en önemli şeyi kaçırıyorsunuz. Ya o tükürükten biliyorsunuz D N A elli yılda geçse herhangi bir temizlik maddesiyle de yıkasanız D N A yine çıkar. O sigaradaki ağızdaki çıkan tükürük kime ait? Aslında bir ipucu veriyor. Mesela sizin şunu sormanız lazımdı. Tamam.
Ben Tuğberk olduğunu düşünüyorum.
Çünkü arkadaşlar o gün o olay saati, çok özür dilerim.
Ben de Gökhan Cevher olduğunu düşünüyorum.
yirmi iki sularında kapıya kim geliyor?
Barış, Barış.
Barış geliyor.
Yakışıklı Barış, Aslan Barış.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hani e, mesela kapıda beklediği görüntü var ya, içeriye girmiş olduğu görüntü de olmaz mıydı o zaman Gökhan abi?
Peki ya evin, evin binanın başka bir yanında merdiven tarafından, yangın merdiveninden terasa bir çıkış varsa?
Ya bir şey varsa?
Neva hatırlıyor musun?
Ama yok dediler.
Neva hatırlıyor musun?
Yangın merdiveni yok dediler.
Tuğyan, Tuğyan Osman'a bir teklifte bulunmuştu. E, kamera açısının olmadığı bir nokta.
Yok, orası
Oradan
Evet biliyorum.
kapı
giriş yapmış olabilir.
Ha, o olabilir, evet doğru.
Orası kapı. Değil, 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 değil.
Ve şeyi hatırlayın. Bir de şeyi hatırlayın. Tuğyan e, aşağıda annesi düştükten sonra aşağıya indiğinde ne diye bağırıyordu arkadaşlar? Osman adam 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 diye bağırıyordu. Belki de o onun s-
Arkadaşlar bir beğeni yapabilir miyiz lütfen? Hala seksen üçte takılı kaldı.
Ben Çiğdem'in iyi akşamlar öncelikle herkese.
serzenişi o yüzdendi. İyi akşamlar.
Konu dağıldı.
Bir de şey e, soracağım arkadaşlar.
Çiğdem'in e, abisi olduğunu düşünüyorum.
Konu dağıldı.
Bir de şey soracağım. Bu e, Tu, Tuğyan aşağıya indiğinde Çiğdem de yanında. O gece Sultan nerede? Bilen var mı? O da orada mıydı?
Nereye diyor?
Nereye gidiyorsun sen Rukiye?
Şey aşağıya düştükten sonra iniyorlar ya hep birlikte aşağıya.
O da orada.
Annesinin başında bağırırken orada mıydı?
Orada, evet orada.
Bak bir şeyleri birleştirin, birleştirirken dağıtmayarak gidersiniz.
Anladım.
Mesela basit örnek. Sabah sekiz, sekiz ile dokuz kırk beş arası Sultan Hanım, Tuğyan Hanım H T S'den tespitli Avukat Burçi Hanım'la görüşüyor. Tekel olayı başlıyor. Tekel olayından sonra yirmi iki sularında Barış Bey geliyor. Barış Bey'den sonra olayın senkronu değişmeye başlıyor. Değişmekle birlikte odaya geçirilen bir alan var. Alanla birlikte odada geçen bir süre var. Malkata şarkısı var. Demeç var. Ve orada bir beş saniyelik pat pat bir sesi var. Düştükten sonra yine bir pat sesi var. altı saniyede bir koşturma var. İki kapıya vuran iki kişi var. Aynı aralıkla, aynı yanda değil, ellerinde telefonla iki kişi iniyor. Aynı yere iniyor. Hastaneye beraber gidiyor. Ama o sigara izmariti kime ait? Kime?
Çağrı abi.
Bak kişi söylemiyoruz ha. Barış barış demiyoruz. Ama birine ait ya. Bak olabilir, herkes olabilir.
Tek yürek mikrofonunuzu kapatabilir misiniz? Yankı yapıyor sizden ricam.
Peki bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında Tabii. Bir detay daha vereyim mi size?
Buyur abi.
Sadece detay vereyim. O gün yukarıda kim duruyor?
Polis geliyor, de alacak bunu.
Çiğdem'in abisi.
Kim duruyor derken?
O gün aşağıya inmeyen yukarıda kalan biri var.
Abisi Engin.
Kim?
Engin.
Engin.
Çiğdem'in abisi. Çiğdem'in abisi diyorum ben.
Onu kendinize dipnot, dipnot olarak tutun.
Zaten herkes inerken o da iniyor değil mi Çağrı abi?
Çiğdem'in abisi.
Ha, İnmiyor.
Ama sonra o kameraya
O inmiyor.
İner gibi yapıyor.
O inmiyor.
İner gibi yapıyor.
Evet.
İner gibi yapıyor.
Dış kapıdan üç kişi çıkıyor.
Ama sonra abi evi topla.
Müsaadenizle ben çıkmadan.